Herkese yeni bir L F S videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Cruise sunucusunda gazlama yapacağız ufaktan. G T R'larımızı aldık. Bakalım nasıl olacak. Çıkalım mı?
Abi biz kapında bekliyoruz.
Niye içeri giremiyorsunuz mu?
Yok biz fakiriz abi.
Yok yavrum.
<laughs>
Haydi çıkalım bakalım. Direksiyonla da işlelenemedim ha. Direksiyon sert biraz.
Alışalım az. Benimki de bayağı sert ya.
Olsun, daha iyi. Toplanınca söyleyin. Dip gaz yapacağım.
Kökle.
Geçebilirsiniz benim.
Abi geçemiyoruz ki.
<laughs>
<laughs> Gaz kestim geç.
Furkan'da izden ağırlık var. <laughs>
Yok abi geçmeyin ki.
Ovaldeki oyuncular temsili.
Dip gaz yaptım geliyorum da biri daha mı vardı lan arkada? Önünü kestim sanki.
Biri daha takıldı peşimize.
Görmedim onu.
Sen ne, ne yapıyorsun sen ya?
Kanka ovaldeki oyuncuları temsil ediyorum ya. Böyle sürüyorlar onlar. Denk gelmişsindir. Ben geldim. Mesela.
<laughs>
<laughs>
Vay be aslanım benim.
Zor bela döndürüyorum ya.
He, şu an çok ağır direksiyon. Biraz kuvveti kısabilirim aslında ama
Altıca çeksek aslında rahatlar biraz.
o ara zaten dokuz yüz değil.
Şey. Temsil ederken bir sorun oldu da.
Oğlum abi F <laughs> U F'nin ne şu an son şeritte?
Neye gidebiliyoruz en azından.
Ben de işte D P I düşürüyorum. Güzel oluyor.
<laughs>
<laughs>
Oval çıkışa geleyim mi?
Gel.
Lan ku kuvveti nasıl kısıyorduk la?
Allah'ım ya. E, noktayla şey. Virgül müydü neydi?
Oğlum doksandaymış la.
Oha. Nasıl sürüyorsun öyle?
Heh tamam, zor dönüyor diyorum ya.
<laughs> yirmi beşte benimki.
Dur düşüreyim ben de ya. Neredesiniz?
Oval çıkış.
Geliyorum. O G tünel.
Gireceğim içeri, devam edeceğim.
Yok girmeyeceğim ya.
Devam et, yetişirim abi.
Devam.
Tamam. Tamam, gelen sensin herhalde.
Videsi alıştım. Videsi elleyip elleyip duruyor. Şimdi daha iyi oldu ya. Şuraya bak. Oynayabiliyorum direksiyonla. Kas kestim az. Oğlum
<laughs> Geç yine sol şeride. Geç yine.
yok durmuş orada yani. Geçmesi önemli. Durmuş orada.
<laughs>
Ya Allah'ım ya. Yani geçse tamam desem ki yüz altmışta gidiyor soldan. O da yok. Durmuş orada ya.
Polise giriyorum.
Girme girme.
Aslında niye uğraşmayayım yani, mantıklı.
Yava-, yavaş yavaş çıktım.
Tamam. Şu sensin herhalde.
E D S'den geçtim.
Tamam.
Ne bitmez mapmış ya yazdım. <laughs> Bilmiyor ki.
<laughs> Çıldırıyorlar.
Bilmiyor ki geri sarıp sarıp duruyorum mapı.
O- Oval diyor bir haftadır burada diyor.
Oval bitsin başka harita açılsın ya direkt diyecekler ki oval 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 oval.
Öyle öyle beğendiremiyorum.
Yani City'de satsın sigara ondan sonra oval oval oval.
Ana <clears throat>
<laughs>
<laughs>
Baş Çakır bir yerden tanıdık geliyor bana ya. Belki de S ikiye aldım mesela uçak o.
Gaz kestim. Vay kardeşim makas tatay. Biraz kala...
Şansa bala geçiyorum ha. Hiç hesap hesap yok.
Ay.
Uş.
Ay.
<laughs>
Lan ne geçtik oradan ya?
Göz, göz yanılması, göz yanılması.
<laughs>
Emniyet kameri korumuştur.
Bünyamin abi sen en son Minecraft'ta Mario diyordun.
Ya Mario zaten halde aynı düşüncedeyim.
E sonra sunucu açmışsın abi.
<laughs>
Berke açtı.
Nasıl zorladım ama var ya, başın etini yedim.
Araba rüzgar aldım var ya, bir hızlanıyor. Araya mı girecektin? Gir.
Ben geldim.
Doğrusuya geçer oradan. Doğrusu tır.
<laughs>
O zaman ben mi geçeyim? Ben geçemedim.
Tamam. <laughs>
Abi geçirme ya.
<laughs> Pardon, geçirdim.
Ay.
Rot balans bozuldu bakayım. Yok tamam, düz gidiyor. İyi iyi. Oğlum ara verin de geçelim de. Dur la, gelme üstüme.
Sen geliyorsun abi.
Orta şerite gidiyorum.
Kaçao.
Şansa bala işte. Araya gireceğim.
Ve
Dikkat edin bakayım. Oğlum şu U F'yi uyarsanız en solda yavaş gidiyor.
neydi ki onun adı?
X'le başlıyor herhalde. Hani sol şerite gitmesini geçtim, yavaş gidiyordu. Şimdi bir tur daha atacağım. Eğer oradaysa banlayacağım onu. Basın bakayım haydi.
Biri tiktiği beni ama.
<laughs>
Dur senin arkandan bir hız alayım. Uçuşa geçtik. Oğlum.
Uçuracak beni.
<laughs>
Lan dur lan. <laughs>
Belki dik şeridine gitti.
Tamam.
Bak geçmiş sağa. Aferin. Neredesiniz kardeşlerim?
Oy.
Uy.
Fren yapmasam ölüyordun. Falan filan.
Ba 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 ba.
Tamam. Tamam.
Hyper.
Bir şey yapma ya, tamam.
Ban geliyor arkadaşlar.
O Hyper'ın ismin sonundaki simge de yasak. Yasaklarla dolu bir sunucu. Gaz keseyim mi? Gelebilir misiniz?
Acı kes. Geldim.
Dip gaz yaptım.
Ben geldim.
Hoş geldin. Oğlum araba dönmüyor la da. Pardon. <laughs>
<laughs> Ba oğlum.
Bizim pit atma zamanımız geldi.
Tamam.
Basıldı sokaklar, yine kendini yakar mı lambalar? Köşe başında delikanlılar anlatıyor, bak yine dinle.